Herkese merhaba, ben Elen Karavan'dan Zafer Üründaş. Araç tanıtımına başlamadan önce geçen hafta yaşadığımız malum deprem olayına değinmek istiyorum çok kısa bir süre. Hayatını kaybeden insanlarımız oldu. Allah'tan rahmet diliyorum. Hayatını kaybeden insanların yakın çevresine, yakın akrabasına Allah'tan sabırlar diliyorum. Yaralı insanlarımıza, yaralı canlarımıza Allah'tan acil şifalar diliyorum. Gerçekten çok üzücü bir durumdu. Biz bunu İstanbul'da yaşamıştık çünkü 17 Ağustos depreminde. İzmir'de de tekrar bunu gördük. Gerçekten çok zor bir durum yani. Zorda olanlara Allah yardım etsin diyorum. Gerçekten sıkıntılı bir süreç. Ulusça başımız sağ olsun. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Ben aracımızın tanıtımına geçmek istiyorum. Çok fazla vaktinizi almadan.
Herkese merhaba. Bugün sizlere yeni çıkan 13 metreküp Fiat Ducato aracımızı tanıtacağız. Gerçekten çok güzel bir araç oldu. <laughs> Sürekli bunu diyorum ama cidden boyaları falan, yani renk seçimleri çok hoş oldu. Ben çok beğendim. Güzel duruyor. Araç sahiplerinin keyifle kullanmasını diliyoruz. Yani güzel günlerde kullansınlar gerçekten. Çok iyi bir
Artık babam da bize bir araç yapsın diye.
Aynen.
<laughs>
Artık <laughs> bize de bir araç olur inşallah. Yani babam yapar. Bizim hala karavanımız yok, soruyorsunuz işte sizin karavanınız nasıl diye. Şey değil.
Ben sabırla bekliyorum Enes. Senin işi ele alıp da senin karavan yapmanı. <laughs>
Biz de bir yapalım, ben bir keseyim ondan sonra bakarız.
Evet, tamam hadi bakalım o zaman.
LN9'u diyeyim. LN9 haftaya, ondan sonraki haftaya yayında olur büyük ihtimalle. Onu sürekli soruyorsunuz. YouTube kapak fotoğrafını da işledim zaten, oradan ufak birkaç bir şeyler verdim. Oradan dikkatli bakarsanız ona da oradan ufak bir şey bulabilirsiniz belki diyeyim. Canlı yayın konusuna değineyim. Canlı yayın konusu da LN9'la beraber gelecek. O da LN9'un videosunu açıklayacağız. Bunu şimdi açıklamayacağız maalesef. Ayrıca bu videoda bir 250 like gelirse çok güzel olur. Geçen videoya demiştim ki 200 bırakmayı unutmayın. Bu videoyu da bir 150 like gelirse güzel olur. Geçen videoya 200 istemiştim. Gelmemiş 200. Üzüldüm yani. <laughs> 180 gelmiş. Like gelirse güzel olur. Ondan önceki videoya 180 gelmişti demiştim. Ben o videoya dedim 200 like dedim, 150 like dedim. Pardon, 260 gelmiş. Çok teşekkürler. <laughs> Yani bunu duyup da like attığınız için. Buna da bir 200 like gelirse güzel olur. Her videomuza en azından bir 200 atalım. Yani daha öne çıksın. Daha böyle insanlar, karavan almak isteyen insanlara yardımcı olalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni videoları kaçırmamanız için bildirimleri de açabilirsiniz. Paylaşırsanız, like atarsanız güzel olur dediğim gibi. Videonun altına da karavanla eksi artı hakkında şeyleri yorum atarsanız biz onlara göre kendimize şekillendiririz diyeyim. Arkamda gördüğümüz <laughs> devasa şey ise 8 metrelik bir tekne. Biz de İstanbul'un ismine geldiğimizde farklı hobiler edindik.
Vardı hobilerimiz, imkanımız yoktu. <laughs> Orada yerimiz yoktu.
Yani İstanbul'da maalesef olmuyordu aynen. Tekne kalıbı satın aldık. Kendimize tekne yapacağız. Bundan sonra tekne imalatına da girişeceğiz diyeyim.
Elen Karavan olarak. Yani 8 metrelik güzel bir tekne.
Kameralı, güverteli değil mi?
Aynen.
Güverte, evet, içten motorlu güzel bir tekne olacak.
Güzel bir.
Tamam Enes.
Fazla uzatmayayım isterseniz videoya geçelim.
Evet, aracımız 13,5 metreküp bir Fiat Ducato. Bu araç panel van bir araçtı. Panel van bir araçtan camlarını açtık. Bu aracın karavan dönüşümünü yaptık. Arkaya iki tane bu serilerde başladık biz bu camlara. Arkaya iki tane açılırlı cam yaptık. Bunlar yerli camlardır. Sürgülü yerli camlardır. Aynı zamanda sinekliği ve perdesi geldi. Şöyle bagaj kısmını görelim. Hazır buradayken Enes. Bagaj kısmında turmamızın yeri şuradadır. Su deposunun hemen üstünde. Şuradaki vana turmanın su boşaltım vanasıdır. Yani kışın donma riskine karşı aracı kullanmadığımız zaman oradaki sarı cikleyi yukarı kaldırdık mı sistemdeki suyu boşaltır. Dolayısıyla turmanın zarar görmesi için, su sisteminin zarar görmesi için. Su depomuz karşıda yine yaklaşık 170-180 litre her zaman bahsettiğim depodan. Tüpümüzün bağlantı ayağı yapılacak şimdi. Birazdan ustalarım yapacak. Aracı bugün teslim edeceğiz çünkü. Yine tavanda lambiri çalışması yaptık. Müşterimizin tercihiydi. Lambiri ile beraber. Bu araç 13,5 metreküp bahsettiğim gibi 15 metreküpten bir miktar kısa fakat yani bu da bence 15'i çok fazla aratmayacak bir ölçülere sahip bir araçtır. Çünkü 13,5 metreküp ile 15 metreküpün eni ve yüksekliği aynıdır. Sadece boydan farklıdır. Boydan bir miktar kısadır. Şöyle Enes devam edelim dışarıdan. Evet. Plakaya bir tane vida atalım. Plaka ses yapıyor. <laughs> Dışarıda bir 30 santimlik sanen aydınlatma kullandık. Thule Omnistore ithal bir tente kullandık. Su dolum ağzımız. Evet, su dolum ağzımız. Tentemizin destek ayakları aracın gövdesine bağlamak için. Buzdolabımızın havalandırması Thetford farkı bir havalandırma buzdolabı. Dışarıda ne kullandık başka Enes? Şöyle gezelim etrafını. Aracı bu arada biz atölyemizin, fabrikamızın bahçesine çekiyoruz. Çünkü çok fazla vaktimiz yok dışarılarda uygun bir. Yani çok böyle istiyorum aslında İzmir'in farklı yerlerinde araç çekimleri yapalım ama Enes de bahsedecek benden sonra tanıtımını. Elen 9'u biz bitirdik. Elen 9'u Antalya'ya, Alanya'ya gönderdik. Kısmetse haftaya gidip Alanya'da şelalede, buradan ışımanın şeyin tüyosunu vermek istiyorum. Şelalede çekimini yapacağız. Güzel bir ortam olsun, farklı bir ortam olsun dedik. Bu araçtan öncesinde bir araç daha bir teslim ettik. O aracın çekimi de haftaya olacak muhtemelen. Yani bu aradaki video boşluğunun sebebi buydu aslında. Yani bu araçla beraber 3 tane biz aracı teslim etmiş bulunuyoruz. Fakat videolarını çekemedik vakitsizlikten dolayı. Böyle sıralamayı aldık. Haftaya diğer araçların çekimiyle beraber hemen zaten onların çekiminden sonra içeride yine 2 tane aracımız var, peş peşe çıkıyor araçlar. Onların çekimine devam edeceğiz. Vaktimiz oldukça. Burada yine <clears throat> bir elektrik girişimiz var. Defa ithal yeni nesil. Turmanın çıkış Egzozu ve temiz hava girişi olan menfezi. Dış duşumuz. Yan yatak camlarımız. Bu yatak camlarını ufak kullanmaya başladık. Ben öneride bulunuyorum müşterilerimize. Çünkü büyük olduğu zaman bu camlar hem ısı yalıtımı için biraz daha korunaksız oluyor. Hem de başlık kısmımızda yastık kısmı şuraya geldiği zaman yatağın perdesini sinekliğine değip zarar görebiliyor. Dolayısıyla bir miktar yukarıda ufak cam kullandığımız zaman en azından yastık kısmını dediğim gibi <clears throat> altta tutabiliyoruz. Cama gelmeyebiliyor. Şöyle mi geçelim Enes? Gel bu tarafa geçelim. Biraz yerimiz daraldı burada. Aracın üstünden de bahsedelim. Araçta buradan görünmüyor fakat yine 3 tane güneş paneli kullandık. 190'lık monopanellerden kullandık. Bir tane 40'a 40 ithal 2 kullandık. Bu araçta televizyon, uydu müşteri talebi üzerine yapmadık. Şuradan isterseniz torpidosunu görmeni istiyorum. Gözlemlemeni istiyorum oğlum. Aracın torpidosunu komple söktük biz. Kendimiz boyadık müşterimiz talebi üzerine. Renk seçimi çok güzel oldu. Bütün torpido tamamen dağılıp boyandı, takıldı. Aynı zamanda yine Reymis'in ithal karavan sinek demişim pardon, perdeleri kullanıldı. Gece perdeleri kullanıldı. Şöyle Reymis'in ön cam ve yan camlar için gece perdesini kullandık. İthal bir perde sinek sistemidir. Güzel bir argümandır. Koltuklarımız kaplandı. İki koltukta kaplandı. Evet, iç kısma geçebiliriz. Yine aynı şekilde kapı döşemeleri de boyandı. Dediğim gibi bunların hepsi bizim kendi çalışmalarımızdır. Şöyle <clears throat> kapıyı açalım. Şurada bir girişte basamak kullandık. Nereden anahtarı? Bu basamak dahil araçtaki kullandığımız tüm argümanların enerjisini solar sisteminden alırız. Bu araçta bir de ihtiyaç vardı. Şöyle bir rampa kullandık. Bu rampa sayesinde içeriye tekerlekli bir sandalyede giriş yapabilecek. Evet. Aynı zamanda sinekliğimizi rampadan sebep yukarıdan çalıştırmak zorunda kaldık. Şöyle yukarıda aşağı çalışan bir sinekliğimiz var. Mutfak tarafındaki sineklik yana doğru kayar şekilde. Yerli bir sinekliktir. Evet, içeri geçelim mi Enes?
Geçelim.
Hadi gel oğlum. Evet, koltuklardan devam edelim. Koltuklar yine müşterimiz çok zevkli, güzel bir seçim yaptı bence de. Çok güzel oldu. Koltuk renkleri, torpidoyla beraber, diğer çalışmalarla beraber uyum sağladığını düşünüyorum. Görüldüğü gibi ön koltuklar kaplandı. İki renklen yine logomuz yapıldı baş kısımlarına. Bu seferki koltuğun formatını farklı bir seçenek yaptık. Her zamankinden biraz değişik olsun dedik. Şöyle üstte yine dışarıda bahsettiğim gibi lambiri bir tavan kullandık. Bu gerçek lambiridir. Ve su bazlı boyayla şey yaptık. Biz bunu renklendirdik. Çünkü aracın içerisinde vernik, kimyasal tiner ve normal vernik kullanmıyoruz. Bunları kullandığımız zaman çünkü sıcak havalarda çok fazla koku yapma ihtimali olacaktır, yapacaktır da. Bundan dolayı su bazlı şey kullandık biz, vernik kullandık.
Bunu yine zamanla yani ne olur 3-5 ay sonra müşterimiz bile şöyle bir fırçayla bir uygun bir bezden tekrardan bunu şey yapabilir, tazeleyebilir renklerini. Yine
Dolaplarımız, saklama dolaplarımız.
40'a 40 sinekliğimiz. Evet. 40'a 40 sinekliğimiz. Yine oturma alanımızdaki sineklik ve perdesi, camımız. Ortam ısıtıcımız Ebespar 2000 serisi. İnverter, evet, invertörümüzün açma kapama anahtarı. Yani şu anda bizim masa altındaki ve arka taraftaki 220 fiş yuvalarımızın enerji gitmesi için 220 volt olarak yatağı bir tarafları kaldırmaya gerek yok. Onun anahtarını harici biz kendimiz farklı yerlere taşıyoruz. Evet, sesini duyduğumuz gibi şu anda 220 aktif hale geldi. Aynı zamanda dışarıdan aldığımız enerjiyle bu akıllı invertörün sayesinde aküleri denetliyor. Aküler boş ise onları doldurmaya başlıyor bu invertör. Bu akıllı invertörlerin özelliklerinden bir tanesi budur. Yine burada kontrol panelimiz var. Kullandığımız argümanların hepsini ana sigortadan geçirdikten sonra uygun olan güneş panelinin sigortası var. O sigortadan sonra panelin sigortası var ayrıca de panelin ana şalteri var burada bizim oturma grubumuzun altında. Oradan buraya gelen argümanların şeyinde ana şu anda şalter açık. Mesela şu anda her şey aktif olarak devreye girdi. Şöyle saatlerimiz, voltaj değerimiz, tesisattaki voltaj değerimiz 12.8 gösteriyor. Temiz su deposu, gri atık su deposu, kirli depo, tuvaletin deposudur. Bu depoların seviye kontrollerini bu saatlerin sayesinde kontrol edebiliriz. <clears throat> Bazen videolara da yorumlar geliyor çok hızlı anlattığıma dair. Yani ben elimden geldiğince daha böyle anlatılabilir, anlaşılabilir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Videoyu çünkü kısa tutmak istiyorum hızlı bir şekilde. Buna rağmen videolarımız bizim ortalama ne kadar Enes? 10 dakika geçiyor değil mi?
20 dakika oluyor.
20 dakikayı oluyor ve bir kesim bu videonun çok uzun olduğundan bahsediyor bize. Yani sıkıcı olmaması için biraz da böyle çabuk geçiyorum ki en azından diyorum hani insanlar sıkılmadan aracın tanıtımını yapayım. Anlaşılabilir bir şekilde değil mi oğlum? Kendimizi ifade edelim, aracımızı tanıtalım. Bundan dolayı aslında biraz da acele ediyorum. Yoksa kimse beni kesinlikle yanlış anlamasın. Kimseyi böyle önemsemediğimden, işimizi önemsemediğimizden değil. Biz işimizi çok seviyoruz, sizleri çok seviyoruz gerçekten. Yani bu gelen yorumlarda, bizim yazdığımız yorumlarda umarım kendimizi ifade etmeye çalışıyoruzdur videolarda. Ama bu hızlı anlatım biraz belki bundan kaynaklı olabilir. Belki de benim yapımla alakalı olabilir. Onun için sizden tekrardan özür diliyorum. Eğer anlaşılmaz yerlerimiz olduğu zaman anlatımla Es geçtiğimiz, görmediğimiz, gözden kaçırdığımız yerler olduğu zaman. Doğru mu Enes?
Aynen.
Evet, devam edelim. Burada 90 litrelik bir buzdolabı kullandık. Normalde burada standartta biz 210 litrelik çift kapılı bir buzdolabı kullanıyorduk. Fakat müşterimiz bizden tezgahın açık olmasını istedi ki bu çok ferah bir görüntü. Çok ferah bir kullanım. Şöyle bakıldığı zaman hakikaten çok böyle farklı bir hava kattı buraya. O yüzden 90 litrelik buzdolabı olduğu zaman buradaki bizim boy dolabımız olmamış oluyor. Bu da bize şu imkanı sağlıyor. Tezgahın büyüklüğünü ve ferahlığını sağlıyor. Yine ankastre bir ikili ocak kullandık. Temiz ve sıcak ve soğuk suyumuz. Yine tam köşeli böyle elips değil de tam köşeli bir ev. Her zaman standartta kullandığım, benim önerdiğim bir evidir. Krom bir evidir bu. Ahşaptan yine bardaklıklığımız var burada. Cam, mutfak tarafına müşterimiz buradan cam istemişti. Açılabilir bir cam yaptık yine burada. Sinekliği ve perdesiyle beraber. Şöyle geçerken nasıl? Evet, şu arka tarafı bitirelim, öyle banyo kısmını geçelim oğlum, gösterelim. Burada turmamızın kontrol kumandası. Bagaj kısmına yine bir miktar ulaşım için bir kapaklı yerimiz var burada. Şuradaki minderler, Enes biraz geri gel oğlum, şuradaki şeyi de gösterelim. Bu şu arkadaki minderler, şuradaki şöyle oturma grubumuzu kenara doğru aldığımız zaman şurayı dolduruyor. Şu minderin iki tanesi. Diğer iki minder de şu masa aşağı indiği zaman burası yatak oluyor. Yani burayı tam bütünlüyor bu şekilde. Onun minderleridir. Evet, bunu tekrar yerine takalım. Evet oğlum. Bu arka tarafı gözlemleyebiliriz. Yine yatak tarafında bir 220 kullanımımız. Hemen üstteki ufak anahtar sadece şuradaki yukarıdaki LED'i kontrol eden açma kapama anahtarıdır. Üstteki iki yola USB gözümüz.
Yine karşılıklı giysi dolaplarımız. Evet.
Evet, yine mutfağımızın üstünde de bir saklama dolaplarımız var. Mutfak için, giysi için kullanılabilir. Burada ayrı bölme yaptık. Hani mutfağı buraya ayrı kullanılabilir diye.
Burası giysi olarak devam edebilir. Evet.
Başka ne kaldı? Banyo kısmı kaldı değil mi oğlum? Banyo kısmına yine kapak, giysi dolaplarının kapak deseniyle yine kaplandı. Takım olması için. Banyo köşelerine yine gerçek ahşaptan, gerçek ahşaptan ustalarım sağ olsunlar bir çıta yaptılar. Aynı, bu sırada ustalarıma da buradan tebrik etmek istiyorum. Gerçekten çok özveriyle çalışıyor takım arkadaşlarım. Kendilerine ayrıca teşekkür ederim. Gerçekten bu araçta herkesin emeği var. Tüm ustalarımın emeği var. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum buradan. Minnettarlarımı sunuyorum. Evet, devam edelim Enes. Şurada kapıyı açtığımız zaman boy aynası kullandık. Bu boy aynasını tabii ki banyoda değil de şeydeyken böyle açtığımız zaman koridorda böyle kendimizi bir boy aynasında şöyle, evet. Şöyle duş kısmının başlığı bağlanacak. Şöyle iki tane iki kapaklı bir saklama dolabı, macüratörlü tuvaleti. Evet, taharat musluğu yine aynı şekilde.
Evet. Ayaklarımızın ıslanmaması için ilave olarak bu araçta bir ızgara yaptık. Ahşaptan bir ızgara yaptık. Fiberglass'tır karşı cephesi. Her zaman bahsettiğim gibi kendi imalatımız olan. Alt küveti yine fiberglass'tır. Takım halinde. Yine 28'e 28 fanlı bir, bunun enerjisi kapalı muhtemelen. Fanlı açılabilir bir heki kullandık burada. Banyo hekisi kullandık. Şu kısma bu modelde, bu araçta tezgahları masif kullandık. Şuraya da masif kullandık. Çünkü buraya cep olarak aynı zamanda kullanılabilir. Alt kısmı da şöyle bir led çalışması yaptık. Hem üstten hem alttan. Farklı oldu. Yani ihtiyaç halinde şu led de kullanılabilir veyahut da loş bir ışık olarak şu diğer ışık da kullanılabilir. Bu araç bahsettiğim gibi 13,5 metreküp olduğundan dolayı bu araçta biz yatağımızı yeni 130 santim kullandık. 130'a 187 bir ölçü çıktı. Yani böyle tercih edildi. Banyomuz bizim 108'di. Bu 108'i yanlış hatırlamıyorsam 95'lere çektik, düşürdük bunu. 95'lere çektik. Yani banyomuzdan da şey yaptık. Bu ölçüdeki kısalığı buradan aldık. Banyodan daralttık bir miktar. Ortamdaki ölçümüz bizim standarttır. Yani buradaki 15 metreküple olan bir şeydir. Ölçüdür. Dolayısıyla 13,5 metreküp de gerçekten keyifli, güzel bir araç oldu. Yeterli bir araç oldu. Yani bizim pek gözden kaçırdığımız araçlardır bu 13 metreküpler. Çünkü geçen hafta biz bir tane daha 13 metreküp teslim ettik. O araç da çok güzel oldu. Özel bir araç oldu o da. Onun da tanıtımını haftaya demiştik değil mi Enes? Haftaya, evet.
Aynen.
Haftaya Antalya'da muhtemelen yapacağız. Elen 9'la beraber.
Bir dakika bir şey diyeceğim.
Bir önceki dediğim gibi teslim ettiğimiz 13,5 metreküp araç da güzel, özel bir araç oldu. Hani dizayn olarak aynı dizaynda fakat çekimde, videoda tanıtacağız. Farklı özelliklere sahip. O yüzden ona da hani Elen ne diyelim oğlum? Elen Special gibi diyelim ona. Hani yani çünkü değişik model değil ama değişik çalışmaları var aracın hakikaten.
Aynen öyle olur.
O yüzden onu da Elen Special olarak adlandıralım o aracı da. Elen 9 beni de heyecanlandırıyor. Şeydeki Antalya çekimleri değil mi oğlum? Güzel bir çekim olacak inşallah. Onu bu hafta yetiştiremedik aracı. Biz geçen hafta gönderdik. Bu hafta yetiştiremedik aracı. Biz gidemedik iş yoğunluğumuzdan dolayı. Onu haftaya gitmeyi planlıyoruz. Haftaya çekeceğiz onu inşallah. Antalya'da, Alanya'da çekeceğiz. Onu da buradan bildirimini yapmak istiyorum.
Instagram'da da Elen 9 hakkında ufak tefek fotoğraflar paylaşıyorum. Oradan da aracın fotoğraflarına.
Sen ufak ufak zaten aracın tamamını tamamlayacaksın zaten bugün işte kademe kademe gidiyorsun.
Aynen. Aynen.
<laughs> Evet. İçeride yine çalışmalara devam eden, bitmek üzere olan Elen 6 serisinden iki tane araç var Elen 6 serisinden. Bitmek üzere olan, yine Elen 6 serisinde devam eden bir Mercedes var. İki tane 15 metreküp standart model var. Onlar da haftaya çıkıyor o araçlar. Evet, biz video aralığını bundan dolayı veremedik. Yani iş yoğunluğumuzdan çekemedik. Araya işler girdi. Zamanımız olmadı açıkçası. Bir de dedik ki farklı bir ortamlarda çekelim artık araçları elimizden geldiğince. Hatta ben şeyi çok istiyorum. Yani güzel İzmir'i böyle İzmir'in özelliğini ön plana çıkartacak konumdaki yerlerle tanıtmak istiyoruz aynı zamanda.
Buna vakit buldukça inşallah yapacağız. Ben Elen Karavan'dan Zafer Üründaş. Herkese çok selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Tekrar ki videoda buluşmak, görüşmek dileğiyle. Karavan hakkında elimizden geldiğince kendine karavan yapan insanlar da dahi yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sorularınız, önerileriniz olursa bunu YouTube'daki, Facebook'taki, Instagram'daki sayfalarımızdan veyahut da cep telefonumuz açık zaten, numaramız orada. Oradan ulaşıp oradan bize bildirebilirsiniz. Biz bunu yadırgamayız. Bunu kesinlikle hoşnut oluruz. Elimizden geldiğince, vaktimiz olduğunca, aklımız yettiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Çünkü karavan Türkiye'de yeni gelişen bir sektör. Her ne kadar eski bilinse de ama hızlı bir şekilde gelişiyor, hızlı şekilde büyüyor. Çok araçlar çok fazla piyasaya giriyor. Onun için hep beraber doğru araçları doğru şekilde yaparak bu işi en güzel şekilde başaracağımıza inanıyorum. Ben Elen Karavan'dan Zafer Üründaş. Herkese selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. İzmir'den çok çok selamlar, sevgiler. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
I was wrong to say I wouldn't change a thing, 'cause in the story of our lives, the best of times through color glass, time moves on enough to let me move on past. But every little now and then it creeps on back to shade my smile.
I was wrong to say I wouldn't change a thing, 'cause in the story of our lives, the best of times through color glass.
Herkese bu araç kaç metreküp? 13.
13,5.
Fiat Ducato değil mi?
13,5 evet. Evet Ducato hadi. 1, 2, 3. Enes sen şey yap, gir ondan sonra ben gireyim oğlum.
Baba öyle yapmayın, ben de istedim.
<laughs> Öyle mi? Tamam o zaman. Bakayım ben. Tamam iyi böyle. Evet kayıtta.
Kırmızı nokta yanıyor mu?
Ha, aynen yanıyor. Müsaadenizle. Ha.
Baba, şimdi burada bunu ilk başa koyuyoruz büyük ihtimalle değil mi? İlk başa koyalım.
Tamam.
Hiç böyle aynen komiklik olsun diye o kamera ilk başa koymam ben.
Ha, aynen ilk başa koy sonra sen girersin.
Çünkü bunu koyuyorum.
Tamam. Tamam.
Bir de şey diyeceğim, sesini biraz yükselt, bayağı yükselt, bağır.
O zaman ilk baştan ben baştan gireyim ben o zaman.
Ve kameranın noktasına bak.
Şey geldi ya.
Ne?
Baştan ben alayım tekrar baştan.
Deprem konusu mu?
Deprem konu. İlk baştan depremle giriyorum.
Bir de kameraya bakar mısın baba?
Tamam. <laughs> Tamam.
Lütfen kameraya bak.
Tamam. Tamam.
<laughs> Farklı yerlere bak.
Tamam. 1, 2, 3. Herkes